Sektörün Yıldızları programı olarak şimdi de Özel Deha Neşeli Adımlar Kreşi'ndeyiz. Kreşimiz iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılında faaliyet göstermeye başladı. Ebeveynler kreş seçerken çocukları için daima en iyi ortamı bulmaya çalışır. Gözünden sakındıkları miniklerini güvenle bırakabilecekleri ortamı seçmek de onlar için oldukça zordur. Deha Neşeli Adımlar Kreşi, ebeveynlerimize okulun fiziki koşullarını yerinde değerlendirme fırsatı sunuyor. Eğitim müfredatımız çocukların zihinsel, fiziksel, sosyal ve duygusal gelişimini desteklemeyi amaçlamaktadır. Program tamamıyla araştırma temelli olup çocuklara doğru cevaptan ziyade doğru soru sormayı öğretmeyi hedeflemektedir. Her çocuk özeldir anlayışıyla hareket edip öğrenci merkezli bir eğitim anlayışı benimsenmektedir. Kaliteli eğitime tüm çocuklarımızın ulaşabilmesini sağlamayı hedeflemiş olup, iyi bir geleceğin okul öncesi eğitimle geleceği anlayışıyla eğitim faaliyetlerimize devam ediyor olacağız.